Oyun Diyarı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizinle birlikte Minecraft kılıç modunu deneyeceğiz. Yeni dünya oluşturuyoruz arkadaşlar hızlıca. Aşağı verdiğim indirme linkten indiriyorsunuz ve indirdikten sonra Minecraft atıyorsunuz üstüne tıklayarak. Buradan etkinleştiriyorsunuz. Yeni dünya oluşturup kaynak ve davranış paketlerden etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerde iki tane oluyor. İkisini değiş ikisini etkinleştiriyorsunuz. Ardından oyuna girip denemeler yazıyor arkadaşlar, nerede? Ha, bunların hepsini açıyorsunuz arkadaşlar. Hepsini açıyorsunuz. Sonra hayatta kalma yaratıcı yapalım. Buraya da kılıç yazalım arkadaşlar hızlıca. Kılıç yazıyoruz. Kılıç yazalım. Dünya ismini size kalmış. Hemen oluşturalım. Arkadaşlar dünya oluşturup gelsin, ben ben de oluşturup geliyorum dünyayı arkadaşlar. Siz bekleyin. Arkadaşlar ben dünyayı açıp geldim. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir sürü kılıç mılıç var arkadaşlar. Değişik değişik. Arkadaşlar mesela şuradan katana bir tane on altı vuruyormuş. on vuran var. Arkadaşlar bir sürü şey var. Katanalardan bir tanesini alalım. Arkadaşlar katanalar. Katanayı aldık mı? Böyle yere bir kere vuruyoruz, katanamız çıkıyor. Arkadaşlar ben üçüncü şahsı da göstereyim size. Arkadaşlar çok iyi bir mod. Bu mod aşağıda indirip indirebilirsiniz. Arkadaşlar ben size üçüncü şahsı da göstereyim modu arkadaşlar. Çok iyi bir mod vallahi arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bekliyoruz. Arkadaşlar. Hocam arkadaşlar bir de ben şunun ben şunun bir de büyüklüğünü ben bir ayarlayayım arkadaşlar. Taş büyüklüğünü. Birinci şahıs değil. Arkadan diyelim. Arkadaşlar önümüze bu ya. Basıyoruz yere. Artık böyle koşuyoruz. Nasıl? Mesela birisine vuralım arkadaşlar. Exit'de düşüyor arkadaşlar. O. Kafanı alın, at kafanı deşerim seni. At kafanı deşerim. Arkadaşlar at buka girmiş. Ha, vurduk. Ağaçlık. Arkadaşlar çok iyi mod. Mesela başka bir kılıç deneyelim. Mesela şuradan. Güzel bir kılıç deneyelim. Bir de böyle bıçaklarımız var arkadaşlar. Bıçağım arkadaşlar, bıçak var şöyle bir. Bu pek bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bir de şöyle baltamız var.
Çok yavaş vuran arkadaşlar. Güzel. Nereye kaçıyorsun lan? Ne? Vay. Sonra başka ne? Bir sürü kılıç var arkadaşlar. Hepsini gösteremem bu videoda size. Bakın arkadaşlar, burada bir sürü kılıç var. Mesela şuradan şunu alalım bakalım. Bu neymiş? Bu da katanaymış. Arkadaşlar ama bunu daha değişik tutuyoruz. Ateş ya. G D'miz bitti arkadaşlar. Şimdi şu atı da öldürelim arkadaşlar. Ya, kılıcımızı çıkartalım. Gel lan buraya. At kaçma. Çıkartalım bu kılıcımızı. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel lan buraya, at gel lan buraya. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir mod. En çok da şu katana var. Başka güzel bir kılıç var mı? Hadi bakalım. Şu neymiş? Şunlara bakayım. Katar. Şunlara bakalım. Bir de şuna bakalım. Aa, arada seçeyim arkadaş. Ya hatta bunun şeylerini alalım. Bunların netherite'larını alalım. Burada şey Wooden Sword. Şunu alalım. Aradan alalım işte arkadaş. Alalım. Aldım iki üç tane. Bir de şunu alalım. Diamond Mace. Deneyelim. Önce şunu bir deneyelim. Of. Çat. Vuruyoruz. Arkadaşlar ben bunu... Bir de şuna bakalım. Bu neymiş? Of, bu ne lan? Bu arkadaşlar bu kocaman bir şeydir ya. Şimdi herkesin kafasına indireceğim bunu. Aa! Bayağı uzaktan vurabiliyoruz bunu. Bir de şöyle bir kılıcımız var arkadaşlar. Oo, ağaç toplama bir vuruyoruz. Bayağı iyi bu. Animasyonları falan çok iyi arkadaşlar bu kılıç modun. Arkadaşlar çok iyi bir mod bu kılıç modu falan. Arkadaşlar başka ne kılıcı deneyelim. Video kaç dakika olmuş? beş dakika. Biraz daha bakalım arkadaşlar kılıçlar. Bir de hangi kılıç? Bir de şu kılıcı deneyelim. Saber. Arkadaşlar bunu, ben bir bunu birinci sayısı alayım arkadaşlar. Böyle biraz zor oluyor. Oo, kılıca bak.
Hop. Ulan. Arkadaşlar C D var. C D diye bir şey var. Geçerim lan siz animasyonları falan çok güzel arkadaşlar. Bu modu indirmelisiniz. Aşağı verdim ben linki arkadaşlar. Mesela şu. Şunlara bir bakalım. Ne farkları var. Hepsine bakalım. Şuna bakalım. Arkadaşlar bunlara bakmak için şeye geçelim. Ben bir ondan geçeyim. Görünüşlerine bakalım arkadaşlar. Hemen video. Hemen önden bakalım. İlk bu sırada. Of çok iyi. İlk böyle bir kılıç. Bu da bakalım.
Amerika polisi.
Bu da bu aynısı.
Bu saat çok elektrik faturası yazmaya başladı. Obezite olmuş resmen.
Bu da aynısı. Bu da aynısı. Bu da aynısı. Bu da aynısı. Hepsi aynısı arkadaşlar. Ama şu şuna bak arkadaşlar. Çok iyi animasyonları var. Yere vuruyoruz. Artık koşuşumuz böyle değişiyor. Olmam benim. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Ben aşağı indirme linkini veriyorum. Nasıl indirileceğini de gösterdim. Videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video bu kadarlık. Tüm kılıçları gösteremem. Uzun bir video isterseniz uzun bir video daha çekerim. Tüm kılıçları gösteremem. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Yorum da atabilirsiniz. Her yorum atana kalp atacağız. Arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.